Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Bootstrap'ta button yani butonları göstereceğim. Butonlar ne işe yarar arkadaşlar? Butonlar bir yazının devamını okumak için, bir iletişim formuna gitmek için ya da ne bileyim ya bir işlem yapmak için sepete at bilmem ne vesaire, bunların hepsi aslında butondur. Şöyle ki buton nasıl tanımlanır? Button buraya tanımladınız. Buton diyeyim ben mesela buna. Buton diyelim. Bakalım ne var. Şöyle eski tipte bir buton geliyor. Şimdi bunun tipini bir button olarak ayarlayayım ki tıklanabilir olduğu belli olsun. Şimdi class vereceğiz bunlara ve stillerini değiştireceğiz. Nasıl? Bootstrap'ta btn, yani butonun kısaltması btn-primary dediğiniz zaman mavi renkte bir buton karşınıza çıkacak. Daha böyle güzelimsi, yani böyle hover falan her şeye ayarlanmış. Başka ne vardır mesela? Primary'si varsa bunların tabii ki farklı farklı şeyleri vardır. Gelelim bakalım. Mesela primary var. Bunda secondary var. Başka ne var? Derseniz şunları sileyim. Göre göre gidelim. Kafanız karışmasın. Secondary var. Şunun aynısını tekrar kopyalıyorum. Geliyorum, yapıştırıyorum. Secondary kısmının yerine success yeşilimsi bir şey. Yani düzenlemede genellikle bunlar kullanılır. Güzel gayet. Geldik. Bir daha yapıştırdık secondary kısmına. Burası da nedir? Danger diyelim. Warning olayı var. Şunların. Direkt ekranda göstermeden gidiyorum. Warning. Info kısmı var. Info. Light kısmı var. Light var. Dark var. Dark var. Bunları bilseniz yeterli. Gördüğünüz gibi rengarenk butonlar var. Buradan istediğiniz hangisi sizin temanıza veya hoşunuza gidiyorsa bunlardan birilerini seçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunlar mesela sadece düz düz butonlar. Şimdi bunların böyle daha güzel olanları da var. Ben ki bunları genellikle çok kullanıyorum. Mesela btn yerine bir de outline tire yazdığınız zaman dış kenar çizgisi de anlamına geliyor. Şimdi farkı göreceksiniz. Bakın. Üstüne geldiğiniz zaman o önceki rengi alıyor. Hover kısmında normalinde hiçbir şey yok. Şuralara outline yazmanız yeterli. Outline tire yazmanız yeterli. Şunu ben kopyalayayım. Geldim, buna da outline yazdım. Bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi bunları da aynı şekilde ben outline'larını yazıyorum. Hızlı olarak hızlı hızlı geçiyorum.
Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi bu tabi olmadı outline'ı, çünkü zaten grid'i hepten kayboldu ekrana. Gördüğünüz gibi gayet güzel, rengarenk. Mesela bu butonların boyutlarının farklı olmasını istiyorsunuz. Bunu direkt size olarak da ayarlayabilirdiniz class'larında ama bunu tabii ki de şey ne yapıyor bize? Mesela şu iki tanesini karşılaştırmak amaçlı bekleteyim. Mesela outline primary vardı. Mesela buna gelip normal boyuttaydı. Şöyle kaydettiğimiz zaman gelelim. Şimdi buna btn -lg yani large dediğimiz zaman bu buton bundan daha büyük olur. Buna gelip btn sm dediğimiz zaman bu buton bundan daha küçük olur. İşte burada belirli size boyutları, belirli buton boyutları var. Onları yaparak istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela hocam ben o butonun komple her yeri kaplamasını istiyorum. Bu nasıl oluyor? Bu şöyle oluyor arkadaşlar. Şu btn sm dedik. Buraya bir boşluk daha atın. Btn tire block dediğiniz zaman bakalım olacak mı? Gördüğünüz gibi buraya komple kapladı. Bu şekilde başka ne yapabiliriz? Butonlarda çok fazla bir şey değişmiyor arkadaşlar. Bunları bilseniz yeterli. En çok zaten kullanılanlar bunlar. Bir sonraki derslerde görüşmek dileğiyle.